Odun kıracak odun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Oğlum odun kıralım, odun kıralım, içeri çekelim.
Anne gelirim sonra.
Gidince gelmeyin sen ya.
İkide bir düşüyor.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şöyle tavuk sote yapıyor. Yasin canı istemiş. Dünkü tavuktan yedin mi Yasin sen? Yemedin mi? Dünkü tavuktan ben hiç yemedim. Ondan bir daha yapacaktım. Tavuğu da Yasin sote yap deyince onu da başka bir zaman yapayım artık. Gittiğimizde BİM'den bir daha tavuk koyusu alayım. Şöyle doğradım küp küp, yağsını dökeyim. Dünden zaten pilavımız vardı, birazcık kaldıydı. Yanına bir de tavuk sote yapalım da ondan beraber yiyelim dedik. Biz de odunları kestik arkadaşlar, parçaladık şöyle kütük halinde. Onları da yavaş yavaş parçalayacağım. Yasin de şöyle biberlerimizi doğruyor. Bugün ben doğrayayım anne biberi domatesi dedi. Azıcık küçük doğru oğlum da içinde erisin. Havada bulandı arkadaşlar. Bir bulanık hava bugün. Şöyle göstereyim. Esiyor, yağmur yağacak herhalde.
Şöyle odunlarımızı da kestik, parçaladık. Bunların birazını şurada iyice parçaladım ben. 5-6 el arabası götürdüm, içeriye attım. Herhalde yarın yağmur yağacak. Hava iyice bulandı, esmeye başladı. Abimin eline koluna sağlık. Bugün bayağı bir yoruldu. Ben de şu şeylerimizi suladıydım. Tohumlarımızı suladım. Naylonunu açtıydım, tamamen suladım işte. Ondan sonra kenarlarını yeniden kapattım. Naylon patlamasın diye. Diğer sıradaki tohumlarımızı da suladım. Şu kapıyı da kapatmamışsın, unutmuşsun. Bugün yemekler Yasin'de.
Orada.
İyi. Tavuk sote yapmaya çalışıyor Yasin'in.
Muhteşem. Çok iyi.
Tavada kayıyor.
Benim tavam olsa kaymazdı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir güne, yeni bir hafta sonuna, sonra Ramazan'ın son gününe hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın son günü arkadaşlar. Yarın inşallah Ramazan bayramı başlıyor. Birinci günü. Şimdiden herkesin bayramını kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese nice nice bayramlar inşallah. Bayramınız kutlu olsun şimdiden. Soner de çocukları tıraşa götürdü. Yasin'le Eymen tıraş olacak. Eymen'in kulaklarına kadar uzamış saçları. Yasin'in saçları pek uzun değil de yine de şuralarından aldırayım anne gidelim de dedi. Ya anneannem gile gideyim orada tıraş olayım dedi ya da babamla beraber gidelim tıraş olalım dedi. Ben de Eymen babaannesindeydi zaten Dilan'la. Bugün orada yaptılar ikisi de. Eymen'i de getir de gitmişken hepsini ikisini de tıraş ettir dedim. Dilan da gitti onlardan beraber. İnşallah çocuklara bakar sonra çıkar gelirler. Sonra bakar zaten, dikkat eder çocuklara. Hem arabayı yıkayayım dedi hem de bayram temizliği yapalım arabaya dedi. Dün biz odunu keserken arabanın kapısını açık bırakmış herhalde Dilan. Kedi girmiş Soner'in oturduğu yere yatmış. Ayaklarını koyduğu yere, frenin gazın olduğu yere. Bak dedim kedi kıvrılmış yatıyor orada. Hamile herhalde, sıcak yer arıyordu. <laughs> Kapıyı açınca kedi kaçtı gitti sonra. Sonra da söyledim. Zaten birkaç kere de sonra görmüşüm kedinin orada yattığını. Her taraf kıl tüyü olmuş diyor. İyi bir temizlik yapayım arabaya dedi. Çıktılar gittiler yani. Önce çocukları berberde tıraş ettiler. Sonra da giderler. Arabayı yıkarlar beraber siler gelirler. Saat 12.30 1'e doğru geliyor. Ben de şöyle 2-3 dakikalık bir video çekeyim dedim. Dünden odun kestiydik zaten. Şöyle 5-10 dakika kadar çektim orada. Abim sağ olsun, elinde koluna sağlık. Soner çağırdı, abi geldi odunu keselim ortadan kaldıralım diye. Soner de kesiyor da Soner'in yorulduğu yerde abisi kesiyor. Abisinin yorulduğu yerde Soner kesiyor. İkisi yardımlaşa yardımlaşa kestiler, bitirdiler odunları sağ olsunlar. Onlar keserken ben de birazcık parçalayayım dedim koca paltayla. O da şu kolumu bir ağrıtmışsın arkadaşlar. Vallahi bir ağrıtmışsın. Akşam yemeğe yedik. Şuraya uzandıydım dinleneyim diye. Aşağıdan geldikten sonra televizyona bakarken bakarken bir şey oldu koluma. Sanki kolumun üstüne un torbasını koydular. Kolumu bir türlü kaldıramadım. Kollarım sanki şöyle kilolarca yükün altında kalmış gibi oldu. Sanki ne bileyim hissizleşti kolum. Hiçbir şey hissedemedim. Kalkamadım. Sonra ellerimden tuttu götürdü. Ellerimi yıkadı. Sudan korkuyor ellerim. Ne bileyim suyun altına sokmayı istemedim. Üşüdü. Bilmiyorum bir tuhaf oldu kolum yani şuradan şöyle. Şimdi de ağrıyor. Hiçbir evin işini ne yapamadım. Evimizin işi öyle duruyor zaten. Pek bir kirli değildi. Dün öyle aşağıdaydık. Aşağılardan uğraştığımızdan eve çıkan olmadı yani. Akşam bir yemek yaparken Yasin birazcık biber neye dökmüş. Onları süpüreceğim. Şöyle üstünden aldım da yine de birkaç bir yerde bir şey kalmış. Toz toprak. Zaten her gün ben makineyi çalıştırmazsam olmaz, rahat edemem. Makinenin ayarını kısarım. Yavaş yavaş çektirmeye çalışırım birazcık. Kovalarımızı da zaten dünden doldurduyduk. Bu havalarda fazla kova yanmıyor. Akşamdan yakarsam bugün öğlenden sonraya kadar gidiyor yani. Kömürü biraz da yarısına kadar koydum mu bayağı gidiyor. Evin içi sıcak zaten. Havada bugün bir rüzgarlı bir rüzgarlı. Balkonun kapısını açamadım. Balkona çıktım bir çocuklara bakayım diye. Kapı insana içeriye içeriye atıyor gibi. Aklıma geldi, baklava yapayım dedim. Baklavalık un yokmuş evde. 101'in giyenler unu vardı. O da yoğururken daha parçalanıyor insanın elinde. Hiç yoğurmayayım dedim. Zaten kolum da ağrıyor. Kolumu fazla yormayayım dedim arkadaşlar. Baklavalık yufka var. Canımız baklava isterse, tatlı isterse ondan yaparım birazcık. Zaten pek misafir falan da gelmiyor bizim eve. <laughs> Niyeyse. Biz giderik. Abimgile giderik. Kamil abimgile. Muharrem abim burada olursa oraya giderik. Ondan sonra annemgile giderik. Gideceğimiz yerlere giderik işte ondan sonra da bakalım çocuklar kalmak istiyor annemgilde. Dilan bazen diyor. Anne, anneannemgile gidelim de bir çay içelim diyor. Anneannem bize nadal alsın orada yiyelim diyor. <laughs> Annem nadal alıyor oraya hazırlıyor ya çocuklar gitmeden önce. Oraya gittiler mi teker teker her yeri arıyorlar. Anneannem nadal almış mı? Şunu almış mı? Bunu almış mı?
Çocuklar aramaya başladı mı annem de onların arkasında dolanıyor. Dilan gidiyor ki de bir annemin kucağına atlıyor, sarılıyor. Önceden pek böyle düşkün değildi anneme. Bir gittik orada kaldık. Ondan sonra anneme düşkün olmaya başladı. Gidelim diyor, çay içelim diyor. Orada yemek yiyelim diyor. Anneannemde kalalım diyor. Anne bezimi götür diyor. Götür orada kalalım anne diyor. Bir de kızarak söylüyor bana da. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Bir baklava yapayım dedim. Un yokmuş. Var da şu kadar bir meram unduğu bir un var. Onun da nasıl olduğunu bilemedim. Bir de yeğenlerim var işte. Onun da kaliteli mi değil mi diye anlayamadım. Şey var. Efsane un kullanıyordum. Şu büyük 50 kiloluk torbayla unu alınca efsane undan da almadım bir daha. O poğaçaya böreği onu kullanıyordum zaten. Gittiğimde bir tane daha alayım ondan. Artık poğaçayı böreği ondan yaparım. Bir de annemgile dün yemek yaparken bazı videoların bazılarını hızlandırdıydım arkadaşlar. Sizin canınız sıkılmasın diye sürekli börek yaptım yani. Sıkılmasın diye hızlandırdım. O hızlandırmaya da birazcık müzik katayım dedim. Salata yaparken de hızlandırdıydım. Bazen yemek yaparken hızlandırıyorum videoyu. Orada çok sessizlik olmasın. Sanki sessiz sinema izliyormuş gibi olmasın diye müzik koyayım dedim. Onda videoları karıştırmışsın herhalde yerlerini. Ben konuşurken de birazcık müzik çıkmış. Takipçimizin birisi yazmış sağ olsun uyardı beni. Benim haberim de yoktu zaten. Müzik var konuşmanızın önüne geçiyor diye. Ben de onu dikkate aldım. Siz sıkılmayın diye bir de birazcık değişiklik. Hani fon müziği olur ya hani şeyin arkasında. Böyle videoların arkasında fon müziği olur ya, birazcık da kısıyorum ben zaten kafanız fazla ağrımasın diye. O yüzden hızlandırdığım videoların arkasına birazcık da fon müziği koyuyorum. Haklısınız. Dinlemek istemezsiniz belki. Belki müzik size uygun değildir. Ondan başka bazı diğer takipçim de yazmış. Bu müzik olmamış. Değişik bir müzik değil. Onlar da dikkate alarak, bilmiyorum, hızlandırmayı seviyorum ben. Hızlandırırken de müzik koymayı seviyorum. Belki size uymayabilir. Uymazsa söylerseniz ben de ona göre ya müziği değiştiririm ya da müzik koymam. Ona göre hareket ederiz arkadaşlar. Zaten izlenmelerimiz birazcık düştü. Şu bir hafta önceki falan kayınvalidemin gitmesinden dolayı herkes beni suçlu gördüğünden tepki aldım. Herhalde herkes istediği gibi düşünebilir arkadaşlar. O konuyu zaten atlattık. Herkes evinde huzurlu, mutlu zaten. Sürekli aynı konularda açmak istemiyorum. Dün Ayşe ablamın videosunda söylediydim. Birisi şöyle şöyle söyledi diye. O konuya da bir açıklık getireyim arkadaşlar. Takipçimin birisi yazmış ki siz Dilan'a sürekli saçlarını salla kızım, şöyle yap kızım, böyle yap kızım diyorsunuz. O yüzden sizi izlemeyi bıraktım, sizi izlemiyorum diyor. O da saçma sapan bir düşünce yani. Kendin bilin izlemezsen de.
Zaten ben bu kanalı açınca bizim ailemizdeki herkes çıkacak diye anlaştık evimizdekilerine. Dilan da çıkıyor, Eymen de çıkıyor. Yasin fazla çıkmasa da yeri geldiğinde Yasin de çıkıyor. Ben de onlardan bir şeyler yapıp evime katkıda bulunmayı sağlıyorum arkadaşlar. Çocuklarımın ufak tefek isteklerini, sonra ihtiyaçlarımızı almaya çalışıyorum. Onlar da çıkıyor yani. Soner bazen diyor saçlarını salla kızım, şöyle yap böyle yap kızım, el salla kızım. Ben de diyorum Dilan'a bazen el salla fıstığım neydi. Onları çok yanlış gören arkadaşlarımız varmış. Yanlış bir şey yapıyorsam arkadaşlar söyleyin, ona göre çoğunluk neyse ona göre hareket edeyim yani. Ben de bunda saçmalık olarak görülecek hiçbir şey yok yani. Gayet normal, güzel, iyi bir şey bence. Fıstığıma saçlarını salla demiyorum. Ben demiyorum, Soner diyor da. El salla kızım demek bence gayet normal bir şey. Size saçma sapan gelebilir ama ben hiç öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Videomuzu burada kapatalım. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bugün videomuzu sadece konuşarak geçirdim. İş yapamadım fazla. Bazen böyle sohbet videosu gerçekten güzel oluyor, insanın içini dökmesi. Şey, videolar birikiyor, birikiyor. Ha, kaç gündür videolara yorumlara cevap da veremiyorum arkadaşlar. Vallahi odunla uğraştık. Ondan sonra iftar daveti, kendi evime davet yaptım. Onlar falan vardı. Yemeklerle uğraşacağım diye. Hele dün değil önceki videoma hiçbir tane elleyemedim. Videoyu gönderdim, hemen arkasından yemek yapmaya başlayınca hiç yorumlara falan cevap veremedim. Beğenemedim de yorumları. Beğenip de yorum yapmayınca insanlar ona da üzülüyor. Yani insanlar yorumlarının karşılığına cevap bekliyor. Ben de veremeyince kendimi suçlu hissediyorum. Sonra bir gün oturuyorum akşama kadar videoların, yorumların cevaplarıyla ilgilenmeye çalışıyorum. 2-3 gündür de cevap veremedim zaten yorumlara yoğun olduğumuzdan. Herkeste de bir bayram telaşı var, bayram hazırlığı var, ondan sonra tatlı yapma telaşı, bayram temizliği telaşı var. Bunlar tatlı telaşlar arkadaşlar. Hepinizin bayramı şimdiden mübarek olsun. Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim tekrardan. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bugün öğleden sonra mezara gideceğim zaten. Babamın mezarına da annemgilin oraya gidince giderim artık. Bugün kayınbabama gidelim çocuklar falan. Onlar tıraştan gelsin, birer banyo yaptırayım onları. Dilan dün o tozun toprağın içinde iyice battıydı. Elini yüzünü yıkadım da banyo yaptırmadım. Onu da bugün banyo yaptırayım. Bugün Arefe. Bugün çocukları banyo yaptırmak sevap olur. Onları banyo yaptırayım arkadaşlar akşamdan. Yarına tertemiz uyansınlar. Bayramlık alamadım fazla. Yasin'e bir pantolon aldım. Yasin pantolon istedi. Eymen ayakkabı istedi. Eymen'e bir ayakkabı aldım. Kendime de ayakkabı aldım iki tane. Onları göstereyim, unuttum, durun.
Bayağıdır zaten ayakkabı almayı istiyordum arkadaşlar. Babet almayı istiyordum. Şöyle bir babet aldım kendime. Ben bu renkleri çok seviyorum. Niyeyse şöyle delikli delikli bir babet aldım. Rahat oluyor. Ben böyle ne bileyim ince taban ayakkabıları seviyorum. 38 numarasını aldım. Orada da denedim, tam oturdu. Ben bir şey ayakkabı almaya falan gidince ilk ayağıma deniyorum. Oldu mu alıyorum. Yoksa ayağıma yakıştırmadım mı almıyorum. Bunu da öyle bir aldım. Hoşuma gitti. Şöyle bir de beyaz ayakkabı aldım arkadaşlar. Acayip şekilde hoşuma gitti. Bir sevdim orada, bir sevdim. Soner'in yanında giydiydim o gün. Bir daha aşık oldum hatun sana diyor. <laughs> Ben böyle normalde hiç topuklu ayakkabı falan giymem. Ayaklarımın şu arası var ya, hemen ağrır. Ama bu ayakkabıya ben de aşık oldum. Benim ayaklarım beyaz olduğundan bunu da giyince bir güzel durdu arkadaşlar. Bir güzel durdu. Bayramda giyersem bunları da gösteririm elbisemin altına. Ben elbise almadım zaten. Bayramlık almadım. Evden bir şeyler uydururum zaten. Bizim hiç hevesim ne kalmadı zaten. Bayramda gezmeye olsun. Sonra yeni yeni şeyler giymeye olsun. Hiç hevesim falan kalmadı. Bunu 250 liraya aldıydım herhalde. Şu babeti de 300 müydü neydi? İkisine 550 TL verdim. Çok da hoşuma gitti ama çok sevdim. Bunun siyahı olsaydı siyahını alacaktım bir de. Siyahları yokmuş. Bir beyazını aldım bir de babetini aldım. Güle güle giyerim inşallah. Sizin de böyle dediğinizi duyuyorum zaten. Güle güle giyin oradan dediğinizi. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için hepinize çok çok teşekkür ederim şimdiden. Videomuz çok uzun olmasın. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı bayramlar, hayırlı arefeler.